Fast food kültürü, McDonald's kültürü. Yani bunlar şükrü hatırlatır mı? Analarımız, bu Osmanlı kadınları, bu makamları cennet olasıcalar. O kırıntılarda melek var derlerdi. Nimetin bir sebebi nedir? Cenab-ı Hak nimeti vasıtasıyla bize kendini tanıtıyor. Hakkı tanımamız için bize nimet veriyor. Nimetin varlık sebeplerinden birisi de bu. Allah'ı tanıtıcı özelliği var. Onu tanıyan ona şükredebiliyor. Bakın şimdi bunlar pek kalmadı. Biz çocukluğumuzda ekmek yere düşse öpüp aldırırlardı bize. Ekmeği alırdık, öper başımıza koyar, sonra yerine koyardık. Nimete tazim. Tazim ekmeğe miydi? Hayır. Ekmeğin şahsında ekmeği verene. İşte bunu şükür anlamında yaptırırlardı. İşte bir lokma kalsa sofrada yerken ağlar derlerdi bize. Çocukluğumuzda büyüklerimiz bizi eğitirken o lokma ağlar derlerdi. Bugün biz çocuklarımızı nasıl eğitiyoruz şükür konusunda? Kırıntılar, ekmek yerken sofraya dökülen kırıntı. Mesela kültürümüzde sofra bezi vardır. Sofra bezi diyoruz biz. Sofranın altına sererler. Niye? Kırıntılar yere düşmesin, basılmasın. Yere düşerse halının tüyü içinde görülmez, üzerine basılır. Onun için bez sererler. Çocukken bize de sıkı sıkı tembih ederler. Bezin altına gir, yani bezi üstüne al, yere dökme. Sofraya yakın olan Allah'a yakın olur derlerdi. Şimdi ne kültürü var? Ne o? Fast food mu nedir? Ayakta yemek. Şimdi bu kültür gelmiş. Fast food kültürü, McDonald's kültürü, evet, bilmem ne kültürü, pizza kültürü, efendim ne onlar? Öbürleri orada yapılanlar, sandviç isimleri bile bakın nereden geldiği belli değil. Hamburger, efendim şu bu. Şimdi bu kültürler gelmiş. Bu kültürlerle şükür yapabilir misiniz? Yani bunlar şükrü hatırlatır mı? Hayır. Sofraya yakın olan Allah'a yakın olur. Tabağın dibini ekmek ile sıvazlattırırlardı. İşte nimet ağlamasın. Kırıntıları parmağımızı ıslatıp Bismillah. Her birinde bir melaike var derlerdi. Analarımız, bu Osmanlı kadınları Bu makamları cennet olasıcalar. Cenneti Allah'ın ayakları altına verdikleri o analarımız, o kırıntılarda melek var derlerdi. Onları tek tek topla.